Bakugan oyunu ama efsane grafiklerle. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bakugan oyunu oynayacağız ve efsane grafiklerle ilk oyunu oynayacağız. Her ayarı fulllemeye çalıştım. Şu an bilgisayar adeta alev alıyor yani. Bakalım bu oyun nasılmış, sonuna kadar gider miyiz bilmiyorum, bakarız. Hadi başlayalım uzatmadan.
When all these random cards started to us kids invented this cool new game.
Oyun başlangıçta Bakugan'ı anlatıyor arkadaşlar. İşte kartlar yağmaya başladı.
That's when we realized weren't so they were packed with incredible powers from another world.
Hepsinin kendi güçleri vardı falan. Onu anlatıyor. Ardından işte biz gruplaştık. Bir grup kurduk.
My name is Dan, and together with my friends Runo,
İnternete çıktık falan filan. Bu ilk oyun, ilk çıkmış oyun iki bin dokuzda mı ne çıkmış, sonra bir oyunu daha geldi bunun.
Marucho, Julie, not to mention Mister Hotshot himself, Shun, we are the Bakugan Battle Brawlers!
O oyunu da belki oynarız, bilmiyorum. Grafikleri en iyi hale getirmek çok kolay olmadı. Bilgisayardan oynuyorum bu arada, onu da söyleyeyim.
Bakugan, one goal, two worlds.
Ama oyun bir türlü altmış F P S olmadı, ben de anlamadım. O yüzden uğraşmadım da. Evet, hemen hikayeye giriyoruz. İsmimizi Nihai yaptık. Şimdi bize bölüm seç diyor. Bakalım hangi bölümü seçeceğiz. Darkus'u seçmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Darkusçuyum ben. Evet, şimdi karakterimizin tipini dizmemizi istiyor. Tip dizmeye çalışayım hemen serice. Şimdi bize Naga'yı anlatıyor. Bu adamın ismi Doktor Michael mıydı neydi ya?
Finally, the silent orb is complete. Now all Bakugan will bow to me!
Kader boyutundan sonra bazı yerlerde oyun karıncalanıyor falan ama o benden kaynaklı değil arkadaşlar. Bilgisayardan oynadığım için öyle oluyor. Yüklemesi çok zor oldu gerçekten. Bayağı uğraştım. O yüzden videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Belki seri haline de getiririz, bilmiyorum. Naga galiba onların güçlerini çekti ya, anladığım kadarıyla. Orada biz Den olarak oynamıyoruz.
No way! I wasn't making fun of you guys.
Admit it, punk.
Sizinle dalga geçmiyordum diyor.
You were making fun of the way I
Bu arada biz kendi karakterimizle oynuyoruz.
That's what I heard.
Kendi yaptığımız karakterle oynuyoruz.
What's your problem, kid?
Bakın gördüğünüz gibi bu biziz şimdi.
Nothing. I just like Bakugan.
Ama grafikler hani daha da iyi böyle. Bir tık daha iyi grafikler var.
Well, so do I. And now, I'm gonna show you how it's played.
Maksimum bu kadar oluyor. Yapacak bir şey yok yani.
But, but I'm new at Bakugan.
Bundan daha fazlası olmuyor.
I don't even know all the rules yet.
Well, you're about to learn the hard way.
Zaten oyun çok eski yani. on üç senelik mi on dört senelik mi oyun? Öyle bir şey.
Teach him a lesson, Shuji.
Back off, Shuji.
Sonra Den geldi işte.
Huh?
Den geldi.
Dan? Business!
Bize oyunu öğretecek şimdi Den.
Get lost! Hey, kid, what's going on?
Ne oluyor diyor bize.
Whoa, Dan from the Bakugan Brawlers, you're all over the net.
Den, Bakugan savaşçılarından Den.
So, you need any help?
Are you serious?
Şaşırıyor işte bizimkisi.
That would be awesome.
Çok ünlü herhalde Den buralarda.
No problem. I'll show you some of my old tricks, and if you're lucky, I won't even charge you.
Şimdi bize oyunu anlatacak. Biz de oynamaya çalışacağız. Evet, artık güzel yerlere geldik. Animasyonları da çok güzel oyunun, müzikleri de çok güzel. Gerçekten zamanına göre çok iyi bir oyundu. Hala da oynanabiliyor. Tutorial geçtim, o kadar biliyorum çünkü daha önce oynadım bunu. Çok eskiden PlayStation ikide oynamıştım.
We got this.
Ve gayet eğlenceliydi, sarıyordu. Umarım şimdi de sarar, bir nostalji olur.
You're gonna get pounded, kid.
Sizin için de bir nostalji olur.
You don't stand a chance.
Game start.
Tabii ben klavyede hangi tuşları ayarladım onu bilmiyorum.
Gate cards do three things.
Güzel soru. Acaba neye ayarladım? Şimdi benim sıram. Bu arada dediğim gibi hani karıncalar benden kaynaklı değil.
Let's try throwing a gate card.
Emülatörden kaynaklı. Onlar için maalesef yapabileceğimiz hiçbir şey yok, hem de hiçbir şey.
Aim with the left stick,
Düzeltmeyi denedim, olmuyor. Başka yerlerde de denedim, yine olmadı.
the left bumper and the right bumper to select a shot type.
Hangisini kullanalım? Serpenoid var. Saurus var. Saurus'u kullanacağım. Saurus güçlü. Seçelim.
The power gauge fills.
Nasıl atıyorduk bunu? Şöyle T ile. Bir daha T.
You can steer your Bakugan.
Tamam. Yolladım. Hop.
Good.
Hop. Dur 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 dur. Atamadım lan. Hayda. Çuvalladık, dur bir daha hak verdi.
Try it again.
Tekrar dene diyor. Nasıl atacağız oğlum ya?
I'll try harder next time.
Atılmıyor ki.
Good.
Abi. Ih, son anda.
Bakugan, stand!
Son anda götürdüm oraya. Juggernaut'u atmışız. Güzel.
Now it's
Hadi Juggernaut'cum, sana güveniyorum. Geç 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 geç. Hiç izlemek istemiyorum bunu.
You can shoot and an
Çok sinir oluyordum ya. Klavyeden çok zor oluyormuş gerçekten, onu anladım. Güçler eşit lan.
start when two Bakugan
O da Juggernaut atmış. Tamam, şimdi kapışıyoruz. Juggernaut versus yine Juggernaut. <laughs> Ah, bir de altmış F P S olsa süper olacak ya.
open.
Geçit kartını açtık. Bakalım bize ne kadar veriyor. kırk verdi, ona seksen verdi. Şaka mısın? Yanlış kart attım herhalde, ondan böyle oldu ya. Yetenek kartı kullanmamız gerekiyor. Tamam, üç yüz ona çektim. O da kullanır herhalde. Aa, hazır dedi o. Tamam, biz de hazır diyelim. Müziklere bak ya. Gerçekten olağanüstü ya. Evet, hadi bakalım Juggernaut'cum. La oğlum, burayı nasıl oynuyoruz? Evet, az önce fail oldu. Şimdi bir daha oynuyorum. Dediğim gibi bilgisayardan oynamak çok zor bunu. Challenge yapıyorum ya. Kendime zorluk çıkarıyorum. Hadi Juggernaut, bu sefer alman lazım. Hay Allah'ım ya. Yine mi? Kaybettik galiba. üç yüz ona çektim. Yine mi sembol ya? Neyse, hangi tuş lan? Ha tamam. İyi. iki saattir tuşu arıyorum ya. Ondan <laughs> kaybetmişim az önce. Neyse, oraları çıkarım videodan. Görmeyin. Boş verin. Biraz orası komik oldu çünkü. Evet.
Yes, I won!
Serpenoid'u aldık. İlk winimizi almış olduk böylece. Bu sefer Saurus oynuyoruz. Ah ulan, şiddet çok az oldu be.
Bakugan, Brawl! Bakugan, stand!
İyi, atabildik. Bu seferki benim geçit kartım galiba. Geç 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 seri burayı. Ah, kaçırdı salak.
What a joke!
Tamam, bir Bakugan da attık mı kazanacağız. Çok güzel denk geldi.
Bakugan, Brawl!
Alıştık, alıştıkça olacak. Lan la oğlum, ne yapıyor?
Bakugan, stand!
Kendi Bakuganımdan sekti ya.
Don't beat me!
Za, hadi oğlum. Hadi evine. Geçit kartı atıyoruz. Toprak Juggernaut. Tamam, tam Juggernaut'a mı atsak? Yok, ben diğer geçit kartını atacağım. Serpenoid'u atacağım bu sefer de. Onu da biraz görelim.
Bakugan, stand!
Tamam, ben diğer geçit kartını attım. Bu sefer o benim geçit kartımı atmak zorunda kalacak.
Bakugan,
Haha. Hadi oğlum. Serpenoid'le ben bir seni al. Aa, Saurus daha güçlü. Güçlere bak, çok düşük değil mi? Dragon üç yüzlerde falan da. Bunlar çok güçsüz ya. Bu gariban bunlar ya. Vallahi gariban bunlar. Ne olduysa bunlar oldu. Hepsi kader boyutuna gitti bu garibanların. Evet, şu an eşitlendi. Benim geçit kartım olduğu için yetenek kartı kullandım ben yine de. Biz şu an avantajlıyız. Bakalım alabilecek miyiz? Bu seferki ne? Ay, bu biraz sıkıntı işte.
Battle!
X'e basıyorum saymıyor ya. <laughs> Ah Serpenoid ya. Özür dilerim Serpenoid'cum. Benim gerizekalılığımdan oldu bu.
Try it.
Tamam, şimdi hazır verelim. Aa, eşitlendi lan. Oğlum istesem denk getiremem bunu ya. Eşit oldu. Şansa bak.
Battle!
Abi iki, iki ile kaybettim ya. Biraz odaklansam acaba nasıl olur? üç yüz seksen sekiz, üç yüz doksan altı. İşte bu. Hadi bakayım. Saurus köyüne git oğlum. Köyüne. İlk winimizi almış olduk. Çok zor bir şekilde tabii. Niye böyle zor oldu ben de anlamadım. Bu kadar low olduğunu bilmiyordum. Nasıl kaybettim falan diyor.
Finished, kid? Just wait until the tournament.
Bahane arıyor. Bak bak bahane arıyor ya.
<laughs> You'll be sorry. And he didn't beat me, Akira.
Kaybetmiş bahane arıyor. Bir de kaçıyor.
Nice job!
İyi işte deden.
You rocked! A little more practice and who knows? We could end up as partners at the tournament Shuji was talking about.
Den bizi arasına alacak galiba.
That would be awesome! But I'm just a beginner.
Yanına alıyor.
To enter a tournament, I need a wicked Bakugan, something like Drago.
Bu arada bizim Drago'muz falan yok. Bize niye Drago vermiyorsunuz? He? Niye bizim Drago'muz yok?
Hmm, I see what you mean. It's real important to have a tight relationship with your Bakugan. Catch you later, buddy, and good luck!
Sonra görüşürüz falan dedi. Anlatıyor işte, bize katıl falan filan diyor. Ama grafikler gerçekten iyi ya. Hani o arka plandaki bozulmaları bir devre dışı bırakırsak, saymazsak grafikler güzel. Oo, haritayı görüyoruz.
Cool. I want one just like this.
Markete gitmemiz gerekiyormuş. Aa, Alice ne yapıyor?
Hi.
Wow.
Do you know?
Well, not really.
Alice'i kız arkadaşım olarak almayı düşünüyorum.
You really love Bakugan.
You work here, right?
Alice.
Well, you can battle and earn.
Got it.
Kız arkadaşım oluyorsun değil mi?
Good luck.
Ayıp be Alice be. Alice bizi reddetti ya. Çok animasyon olması güzel bir yan. Ben de bir gün savaşçı olacağım diyor.
Huh? What's going on?
Ne oluyor dedi ve bir şeyler oldu, evet.
Whoa!
Vay. Neredeyim ben?
Uh, Planet Earth.
Aa, elimize Bakugan geldi abi bir yerden ya. Vestroia değilim diyor.
Who, who are you?
Aa, bu arada eski müzikler falan da çalıyor.
My name is Leonidas.
Gerçekten süper bir oyun ya.
Huh.
Çok güzel oyun.
Hey, You want to partner with me?
Dediğim gibi devamının gelmesini istiyorsanız oynarız da.
I bet we could beat anyone. Great to meet you.
Gerçek gücümü bu savaşlarda gösterebilirim dedi. Acaba ismi ne bizim Bakugan'ın? Herkesle kapışamıyoruz, sadece Akira ile savaşabiliyoruz.
Let's go!
Ve onu da evine yollayacağız.
Field open!
Open!
Ama oyunu çok unutmuşum ya.
We got this!
Hiç hatırlamıyorum. Bu iki kişi de oynanıyordu ve çok güzel oyundu ya.
I'll take your challenge.
Bir tane geçit kartı seçecek.
Set!
Leonidas. Leonidas. Öyle mi okunuyor bilmiyorum ki. Uy, bu tehlikeli işte. Bu Bu bende vardı bu arada bu Bakugan ve sıkıntılı bir Bakugan'dı.
Bakugan Brawl! Bakugan Stand!
Eyvah. Abi altmış fark var. Nasıl alacağız oğlum bunu?
Card open!
Oo, yüz elli verdi bize. Aldık gibi lan. Bir tane yetenek kartı kullanayım mı? Hayda. Hadi neyse ya. Onu bence hallederiz. Biraz dikkatli oynamam gerekecek. O kadar. Geç keşfettim ya. Ah be abi.
I've got your number!
Neyse, Den falan da ilk savaşını kaybediyordu zaten. Biz de Leonidas'la hepsini temizleyeceğiz biz de. Sakin arkadaşlar. Ben de bu iş. Hadi bakalım Leonidas, sende sıra. Ben de abi.
Bakugan Brawl!
Leonidas'ı kaybetmemek iyi oldu. Onu kaybedersek sıçtık. Üf, şu kaslara bak be adam. Gökten düştü be.
Gate card open!
Geçit kartını açtık, bakalım ne verecek. elli verdi. Yeterli olur mu? Bakayım bir o ne kullanacak.
Ability card activate!
Ben de kullanayım. Çünkü Leonidas'ı kaybedersek biter. Çok rahat alırız diye umuyorum. Biraz odaklanmak gerek burada. Aldım gibi. Tamam, aldım. Oğlum iyi yetişti yalnız ha. Abi başka bir Bakugan olsa kesin kaybetmiştim ya.
Yes, I won!
What was that?
Bakugan Stand!
Eyvah. Kendi kartımı atamadım. Ah be. otuz fark var, alabilir miyiz? Eyvah eyvah, hem de ne eyvah. Abi Leonidas dışında kullanabileceğim Bakugan yok. Bizimkiler çok güçsüz ya. Oo, farka bak, doksan. Neyse, Leonidas'la hepsini temizleyeceğiz. O yüzden sıkıntı yok.
What was that?
Salak. Nereye atıyorum ben, öyle kazma atmıyorum en azından. Tamam, bir tane daha Bakugan attık mı kazanabiliriz. Tamam, aldık. Geçit kartlarında fazla seçenek yok gibi gözüküyor. Şimdi kendi kartımı atarsam güzel bir avantaj yakalayabilirim.
Bakugan Stand!
Atamadım. Süper.
Bakugan Brawl!
Bakugan, stand!
Güzel, kazandık gibi lan.
Skills talking.
Biraz zor oldu ama. Abi bunun şeyi Viperion'u çok güçlü ya. Biraz gücümüzü falan yükseltemiyor muyuz acaba?
We've got new cards in.
Tamam baby. Hemen yeni Bakuganlarımıza bakalım o zaman.
Hi, how can I help you?
Robotalion'u alabiliriz aslında, güzel olur. Ama bir dakika ya, mevcutları güçlendirsek nasıl oluyor acaba? Serpenoid'u güçlendireceğim. Neyse şu an bir tık daha iyi durumda bence Serpenoid'da.
Bakugan upgrade is complete.
Aslında yanlış yaptım biliyor musun? Ya belki de turnuvaya katılmamam lazımdı. Çok erken çünkü. Uy, şu bozukluğa bak oğlum, bu ne ya?
Wow, my first tournament. Talk about competition. Runo and Marucho are entered.
They're just names to me. I will crush them.
Uh, what's the deal? You sound angry.
You're gonna get pounded, kid. You don't stand a chance.
Ya oğlum kaçırdık ya.
Bakugan, stand!
Atmayı başardım bir şekilde. O da attı bu arada. Güzel, bayağı denk gibi. Biz daha güçlüyüz. Serpenoid de ne ezikmiş ya. Bu kadar ezik değildi sanki ya.
Gate card open!
Bu biraz sıkıntı oldu işte. Biz hala öndeyiz ama sanki bir tane daha kullansak mı ya yetenek kartı? Tamam, o kullanmadı, ben de kullanmıyorum. Hadi aldım gibi. Tamam aldım, çok kolaydı bu. Alıştım artık. İlk başta da çok kaybettik ama demek ki kaybede kaybede alışıyorsun. Ah be Serpenoid. Lan hayır. Diğer tarafa git. Hayır. Son anda ya. Az daha patlıyordu. Leonidas. Leonidas'ı alamaz ya bence. Mümkün değil.
Bakugan, stand!
Tamam. yüz otuz fark var. Hayda oğlum, nasıl bir geçit kartıdır bu be?
Ability card activate!
Heh. Hiçbir şansı yok şimdi. Hadi bakalım. Tamam hadi oğlum, sen bırak artık, bırak bırak hadi. Leonidas kaybetmeyecek. Çok kötü oynarsa kaybedebilir bu arada.
Battle!
Biraz dikkatli oynadık mı yapıyoruz kolayca. Hah. üç yüz fark attım be. Hatta üç yüz otuz beş. Hadi bakalım. Bitir işini. Hadi oğlum sen de nereye gideceksen hadi.
Yes, I won!
Kolaydı bu. Şimdi geçit kartı atacağız.
Gate card set! Bakugan Brawl! Bakugan Stand!
Yanlış geçit kartını attım. Engelleme işini pek beceremiyorum. Bu ne oğlum, iki yüz yetmiş lan.
Bakugan Brawl! Bakugan Stand!
Tamam, çok kolay. üç, üçe sıfır aldım bunu. Kolaydı.
You won't beat me!
Beni yenemezsin.
That's my skills talking!
Yeteneklerim çok iyi dedi. Evet, bu bize çok güzel bir X P aldırdı. Bayağı bir gelişim yapabileceğiz bu sayede. Alice'e gidelim bakalım. Sting Lash'i alsak mı ya?
Sorry, you don't have enough Bakugan points to buy that.
Falconeer'ı da alamıyoruz. Sting Lash'i alacağım. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Böyleydi bu videoda. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer daha çok istiyorsanız kanala abone olun ve yorum atın. Bir sonraki videoda görüşürüz.